Evet arkadaşlar, ayarlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Valve Hammer Editor'ü açıyoruz ve File kısmından New sekmesine tıklıyoruz. Evet, çalışma ekranımız karşımıza geldi. Şimdi kısaca anlatım yapayım. Z'ye basınca arkadaşlar kameramızın içine girecek ve aynı oyundaymış gibi WASD ve mouse'la kontrol edebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar, sağ tarafta bulunan top sekmesi yukarıdan bakınca çizdiğimiz haritanın krokisini gösterecek. Front arka tarafından, side yanından. Şimdi arkadaşlar, sol paneli anlatıyorum. Bu ok selection tool'umuzdur. Çizdiğimiz nesneleri buna seçip işlem yapabiliriz. Magnify arkadaşlar bu büyüteçtir. Kareleri falan yaklaştırmamızı sağlar. Kamera, kameranın içine girmemizi sağlar. Tekrar ok seçelim. Entity Tool ve Block Tool'u birazdan anlatacağım. En çok ikisini kullanacağız. Toggle Texture Application. Bundan arkadaşlar çizdiğimiz bir bloğun kaplamasını değiştirebileceğiz. Ve kaplamanın ayarlarını, boyutunu ayarlayacağız. Apply Current Texture'dan çizdiğimiz herhangi bir nesnenin kaplamasını değiştirip onaylayacağız. Bununla pek işimiz yok. Bunu ona anlatmayacağım. Clipping Tool arkadaşlar, bunu çizdiğimiz nesneleri keseceğiz. Şimdi ve şurada iki tane smaller grid ve larger grid var. Bununla kareleri küçültüp hassas çizimler yapabiliriz. İnce dik yani ayarı bir nevi. Bu geri kalanlar önemli değil. Başka Tools kısmından, Make Hollow kısmından çizdiğimiz nesneyi 3 boyutlu hale falan getireceğiz. Ungroup kısmından nesneyi parçalayacağız. Mesela bir küp çizdiğimiz zaman o küpü tavanına, tabanına ve köşelerine ayıracağız. Evet arkadaşlar, bu ders bu kadardı. Üçüncü dersimizde sizlere giriş yapacağız derse. Yani çizimi falan anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.